Merhaba değerli izleyicilerimiz. Medical Point Gaziantep Hastanesi Yaşama Dokunanlar programına hoş geldiniz. Ben Melike Yıldırım ve bu haftaki canlı yayın konuğumuz tıbbi onkoloji uzmanı Sayın Profesör Doktor Alper Sevinç ile meme kanseri tedavisinde akıllı ilaç yöntemi hakkında konuşacağız. Aynı zamanda sizlerden gelen soruları yanıtlayacağız. Alper Hocam hoş geldiniz. Nasılsınız?
Merhabalar, hoş bulduk. İyiyim, teşekkür ederim. Sizler?
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ederim. Rica etsem canlı yayın sorularımıza geçmeden önce kısaca kendinizden bahseder misiniz?
Hmm. Evet, ben e, Profesör Doktor Alper Sevinç, e, bin dokuz yüz yetmiş iki Adıyaman doğumluyum.
E, İlk öğretim e, Adıyaman ilinde e, okudum. Daha sonra Diyarbakır Anadolu Lisesi'nden mezun oldum. İstanbul Marmara Tıp mezunuyum e, ve daha sonrasında Malatya İnönü Üniversitesi'nde e, iç hastalıkları uzmanı olarak e, Gaziantep'e geldim. Yaklaşık yirmi yıldır Gaziantep'teyim. on beş yılını Gaziantep Üniversitesi'nde e, hem doçent, hem profesör, hem de başhekim yardımcısı olarak geçirdim. Son yedi yılda da Gaziantep Medical Point Hastanesi'nde tıbbi onkoloji uzmanı olarak çalışmaktayım.
Bizlere hizmet vermektesiniz.
Evet.
<laughs> Hocam müsaadenizle ben ilk sorumuzla başlamak istiyorum. Ee, genel bir soru olacak ama kanserden nasıl korunabiliriz? Kısaca bizi bilgilendirir misiniz?
Hı hı. Şimdi bugün konumuz meme kanseri. Ancak genel olarak ben izleyicilerimize hem meme kanserinden korunma hem de genel anlamda kanserden korunma konusunda böyle birkaç ipucu vermek istiyorum. Aslında bu söyleyeceklerimi de yediden yetmişe belki de hepimiz biliyoruz ama ben tekrarlamakta faydanın olduğunu düşünüyorum. Bir, sigara. Ee, sigara konusunda maalesef e, istediğimiz düzeyde değiliz. E, sigarayı bırakmamız gerekiyor. Bırakamazsak da hiç değilse azaltmamız gerekiyor. Bu konuda zannedersem tüm ülke hemfikir. E, aynı konu alkolde de geçerli. Sigara ve alkolü azaltmamız gerekiyor. E, obeziteden uzak durmamız gerekiyor. Obezite bir şişmanlık, kilomuzu kontrol altına tutmamız gerekiyor. Ee, ve hareket etmemiz gerekiyor. Ee, bu dediklerim aslında e, ben eminim bütün e, seyircilerimize hiç de yabancı değil. Ee, ben e, programa gelmeden yaklaşık bir, e, bir saat önce Dünya Sağlık Örgütü tam da bugünkü konumuz meme kanseriyle ilgili bir paylaşım yaptı. Ben tüm seyircilerimize Dünya Sağlık Örgütü'nün de bu konuda ne kadar hassas olduğunu söyleyerek sözlerime devam etmek istiyorum. Örneğin meme kanseri açısından da sigara ve alkol ön planda. Yani meme kanserinden korunmak istiyorsak da yine e, sigarayı ve alkolü azaltmalıyız. E, doğurganlık yaşındaki e, kadınlar e, tabii ki e, meme kanserine yakalanmamak için emzirme süreçlerini tamamlamalı. Mutlaka e, emzirme olmalı. E, fiziksel olarak aktif olun diyor Dünya Sağlık Örgütü e, ve e, radyasyondan uzak kalmaya çalışın diyor. Yani bu dediklerimiz aslında bizim dediklerimizle örtüşüyor. E, kanserden korunmamız gerekiyor ama e, Dünya Sağlık Örgütü'nde bu paylaşıma yorum yapanları da e, izledim. E, Bunları yaptık ama yine kansere yaptık, yakalandık diyenler var. Bu, bu bir sorun değil. Biz elimizden geleni yapmalıyız. Sigarayı, alkolü azaltmalıyız. Daha aktif olmalıyız ve e, bunları yapmamıza rağmen kansere yakalanabiliriz. Ama azaltabiliriz. Bakın, kanseri azaltmak mümkün.
Çok teşekkürler hocam. Ee, rica etsem biraz da akıllı ilaçtan bahsedebilir misiniz?
Hı. Ya, akıllı ilaç aslında e, son son on yıldır e, ciddi şekilde gündemimizde. E, önce akıllı ilaç nedir onu tarif edeyim size. E, meme kanseri gibi birçok kanserde yolaklar var. Yani aslında biz artık e, kanserin nasıl oluştuğunu yolakları takip ederek bulabiliyoruz. Bu yolakları takip ettiğimizde de bazı kontrol noktalarının ilaçla durdurulabileceğini bulduk. Bunlara akıllı ilaç diyoruz. Yani öyle bir ilacınız var ki sizin kansere giden yolağı durdurabiliyor. Biz buna inhibitör diyoruz. Yani inhibe ediyor, yani durduruyor. Akıllı ilaçlar meme kanserinde e, uzun süredir kullanılıyor. Ben size mesela şöyle söyleyeyim. E, son yirmi yıldır meme kanserinde e, akıllı ilaçları kullanıyoruz. Peki şu anda neler değişti? Elimizdeki seçenekler değişti. Yani eskiden bir ilaç varken şu anda elimizde beş tane akıllı ilaç var. Ee, bazen meme kanserli hastalar gelip bana diyor ki hocam diyor e, Ayşe Hanım'a, Fatma Hanım'a akıllı ilaç vermişsiniz ama bana vermemişsiniz. Niçin bana vermediniz diyor. Ben de diyorum ki meme kanserinin tipleri var. Yani akıllı ilaç gerektiren tipi de var, akıllı ilaç gerektirmeyen tipi de var. yüzde altmış civarında meme kanserinde artık akıllı ilaçlar kullanımda. Hatta öyle bir zaman oldu ki birinci akıllı ilaçla cevap alamazsak ikinci akıllı ilaç, üçüncü akıllı ilaç ve artık neredeyse beşinci akıllı ilaca kadar meme kanserinde tedavi etmek mümkün.
Yani hocam herkese aslında akıllı ilaç tedavisini önermiyorsunuz.
Herkese önermiyorum, evet. evet. Meme kanserinin tiplerine baktığımız zaman bunu öğrenmek mümkün aslında. Hastalarımızla biz tedaviyi paylaştığımızda şunu söylüyorum. Bakın sizin hormon reseptörü pozitif. Yani hormon tedavisinden fayda gören bir kanseriniz var. Bunlar da genelde akıllı ilaçları son beş yıla kadar hiç kullanmadık. Yani hormon reseptörü pozitif, hormon gerektiren tedavisi olan hastalarda biz akıllı ilaç daha önce kullanmadık. Ama beş yıldır elimizde artık onlara yönelik de akıllı ilaç var. Yani meme kanserinin hem kötü agresif tipinde akıllı ilaçları kullanırken hem de artık iyi tipinde de akıllı ilaçları kullanabiliyoruz. Bu da e, hastalarımız için bence çok önemli bir tedavi seçeneği.
E, peki hocam, immünoterapi nedir?
Evet. İmmünoterapi de aslında e, tümörden bağımsız bir tedavi şekli. Yani siz e, hastalara immünoterapi, yani bağışıklık sistemi ilaçları veriyorsunuz. Bu aslında tümörle gidip savaşmıyor. Bakın, akıllı ilaçlar, kemoterapi tümörle savaşıyor. Yani gidip tümörü buluyor. Ama immünoterapi bizim bağışıklık sistemimizi arttırıyor, güçlendiriyor.
Güçlendiriyor yani.
Ve e, bütün hemen hemen kanserlerde şu ana kadar kullanıma açıldı. Yani siz böbrek kanseri de olsanız, meme kanseri de olsanız, lenfoma da olsanız e, immünoterapiyi e, bir tedavi seçeneği olarak kullanabiliyoruz.
E, meme kanserinde akıllı ilaç tedavileri hakkında bilgi verebilir misiniz hocam?
Evet, e, meme kanserinde H E R iki pozitif dediğimiz bir yolak var. E, hastalarımız bize ilk geldiklerinde e, patolojilerinde hormon reseptör pozitif mi, H E R iki pozitif mi diye bakarız. Eğer bu H E R iki dediğimiz e, belirteç pozitifse o zaman onlara gerek e, ameliyattan önce, gerek ameliyattan sonra, gerekse ileri evre dediğimiz evre dört olduğu durumlarda da akıllı ilaçları veririz. Son zamanlarda ne değişti diye sorarsanız aslında artık akıllı ilaçları ikili kombine vermeye başladık. Yani e, eskiden birinci ve ikinci verirken artık bir artı iki, yani bir hastaya iki akıllı ilacı birden hem de kemoterapiyle birlikte vermemiz artık mümkün.
E, hocam farklı meme kanseri e, türleri var dediniz. E, meme kanserlerini sınıflandırabilmekte miyiz ve e, buna paralel tedavi yöntemleri de farklılaşmakta mı?
Kesinlikle farklılaşmakta. Şimdi eskiden biz hastalarımıza meme kanserini genelde iki ana başlık altında sunardık. Siz hormondan fayda görüyorsunuz, siz de hormondan fayda görmüyorsunuz diye. Ama artık beş tipe ayrıldığını bulduk. Bakın, meme kanseri şu anda beş tipe ayrılıyor. Yani siz o beş tipin hangisindeyseniz aslında doktorunuz da ona göre bir size tedavi veriyor. Bu bir akıllı ilaç da olabilir, bu bir kemoterapi de olabilir, bu bir immünoterapi de olabilir. Veya bunların kombinasyonu olabilir. Yani akıllı ilaç artı kemoterapi, kemoterapi artı immünoterapi gibi seçenekler mevcut. Son özellikle beş yılda biz e, kanser tedavisinde şunu gördük.
Elimizdeki ilaçları belki sırasıyla değil ama kombine, birlikte ve başta kullanmalıyız diye. Bu tabii ne, karşısında, karşında ne getiriyor? Yan etki. Yani biz hastalarımızın yan etkiden eğer muaf olduğunu düşünüyorsak ya da yan etkiyi az yaşıyorsa ilaçları birlikte vermenin daha doğru olduğunu düşünüyorum ben.
Ee, Alper Hocam, rica etsem bize biraz da klinik araştırmalardan bahsedebilir misiniz?
Hı, hı,
Örneğin klinik araştırmalar nedir?
hı.
Hastanemizde klinik araştırmalar yapılıyor mu?
Evet, evet. Klinik araştırma e, aslında çok basit bir tanım. E, hastalar üzerinde bütün ilaçlar zamanında klinik araştırmayla araştırılmış, saptanmış ve hastalarda iyi olup olmadığı bulunmuştur. E, şu anda onkoloji alanında tüm tıpı, tüm, tüm tıp alanını söylüyorum. En fazla çalışma yapılan alanlardan bir tanesi onkoloji. Ee, yeni bir ilaç çıktığında önce e, hayvanlar üzerinde çalışma yapıyoruz. Daha sonra insanlar üzerinde çalışma yapıyoruz. Daha sonra da hastalar üzerinde çalışma yapıyoruz. İşte klinik araştırma ya da klinik çalışma dediğimiz konu bu. Yeni bir ilaç çıkıyor ve hastalarımıza belki de beş sene sonra ulaşabilecek bir ilacı şimdi getiriyoruz. Ve klinik çalışma ilaçları e, ücretsizdir. Yani hastalar gönüllü olarak gelir, e, ilacı almak istediğini söyler ve biz de bu ilaçları kendilerine uygularız. Şu zamanda özellikle immünoterapi ilaçları e, bizim çok desteklediğimiz ve e, daha önceden e, çalışmaları çok güçlü olan çalışma, e, e, çalışmalar bunlar. Dolayısıyla klinik çalışmaları hastanemize getirmek için ben yaklaşık iki yıldır uğraş veriyorum ve iki bin yirmi üç yılında artık Gaziantep Medical Point Hastanemizde de e, mesane kanserinde ve e, bir cilt kanseri tipi olan malign melanomda artık klinik çalışma başladı. Ben de bunu e, izleyicilerimize duyurmak istiyorum. İki tip hasta e, biz de klinik çalışmayla belki beş yıl sonrasının ilacına şu anda ulaşabilir.
Çok teşekkürler hocam.
Evet.
Ee, bu arada geçtiğimiz günlerde bir birincilik ödülüne layık görüldünüz.
Evet, çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Öncelikle hastanemiz adına, hastane yönetimimiz adına tebrik ediyor.
Evet. Hı. Evet.
Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Evet.
Rica etsem izleyicilerimize ödülünüzden biraz bahsedebilir misiniz?
Evet.
<laughs>
Yaklaşık iki hafta önce e, Türkiye'de e, onkolojinin en büyük kongresi, e, ana çatı derneğimiz olan Türk Tıbbi Onkoloji Derneği'nin kongresi vardı. E, ve ben e, bu kongreye E, meme kanseri e, alanında yaptığım e, çalışmayı bir sözel bildiri olarak sundum. E, yaklaşık e, yüz on çalışma arasından e, en iyi e, on çalışma arasına dahil edildi. E, Gaziantep Medical Point olarak e, Antalya'da onuncu Onkoloji Kongresi'nde e, bir sözel bildiri e, ödülü almış olduk. E, ben arkadaşlarıma da yönetime de çok teşekkür ediyorum. Onlar da e, bizi e, bir bize bir plaket sun-, plaket sundular. E, başhekimimiz e, Sayın Ekber Şahin bizimle birlikte oldu bu konuda. E, kendisi aynı zamanda bize klinik çalışmalarda da çok destek verdi. Ben buradan da e, teşekkürlerimi bir borç bilirim kendisine. E, bu ödülle dönmüş olduk. Bu ödül bize neyi getirdi derseniz, hani bilim dünyasına ne kattı derseniz, e, meme kanserinde sıralı yapılan e, akıllı ilaç tedavisinde sıranın değiştirilmesiyle ilgili olarak daha önceden e, hiç yapılmamış bir alana girdim. E, ve ilaçların yeri değiştiğinde aslında etkinin değişmediğini gördük. Şu anda e, bu, bu çalışmanın özelinde artık e, meme kanseri hastalarında sıralı tedavide sıra değişse bile ilacın etkin ve geçerli olduğunu bulduk. Ve buna da e, Onkoloji Derneği ödül verdi.
Teşekkür bize ait hocam.
Evet. <laughs> Evet, teşekkürler.
<laughs> Programımızın bitimine de yaklaşmışken kısaca toparlayacak olursak izleyicilerimize vermek istediğiniz bir mesaj var mı?
Evet. Evet.
Duyabilir miyiz sizden?
Evet. Ya e, tabii e, izleyicilerimize e, şöyle bir mesaj vermek istiyorum. E, ben tıbbi onkoloji uzmanıyım. Benim aslında özellikle yaptığım iş kemoterapi. Ancak kemoterapi son elli yıldır e, özellikle akıllı ilaçla ve immünoterapiyle birleştirildiğinde aslında e, gelişmelerin en çok yaşandığı alan onkoloji oldu. E, ben bin dokuz yüz doksan yıllarında e, çalışırken iki binli yıllarda da uzman olduğumda e, ve bir onkoloji yan dalına başladığımda elimizde çok fazla ilaç yoktu. Ama son yirmi yılda inanın baş döndürücü gelişme var. Baş döndürücü gelişme var ve bunları da e, gerek e, yurt dışındaki kongrelerde e, gerekse ülkemizdeki kongrelerde takip ediyoruz. Bu gelişmelerden hastalarımızın yararlanması için e, inanın çok çaba sarf ediyoruz. Ve e, Gaziantep Medical Point Hastanesi olarak da üç kişi, üç onkoloji uzmanı e, olarak buraya e, hizmet vermekteyiz. Elimizdeki imkanlarla gerek radyoterapi, gerek P E T, e, gerek e, gamma knife, gerekse multidisipliner yaklaşım e, alanı oluşturan diğer öğretim üyesi arkadaşlarıma hepsine ben teşekkür etmek istiyorum. Burada toplu bir e, kanser tedavisi vermek mümkün. E, ben buradan e, izleyicilerimize de Aynı zamanda kanserden korkmak yerine artık kanserde erken tanıyı mutlaka düşünmemiz gerektiğini bu mesajı vermek istiyorum. Kanserden korkmadan kanseri erken evrede yakalarsak sonuçlar çok iyi. Kanseri geç evrede yakalarsak yine sonuçlarımızda büyük gelişmeler var ve bu gelişmelerden de ben bizi takip eden gerek sağ, sağlıklı hasta yakınlarının gerekse hastalarımızın bunları bilmesini istiyorum.
Çok teşekkürler hocam.
Evet. Evet.
Medical Point Gaziantep Hastanesi Yaşama Dokunanlar programının sonuna gelmiş bulunmaktayız. Tıbbi onkoloji uzmanımız Sayın Profesör Doktor Alper Sevinç'e ve siz değerli izleyicilerimize bizlere kıymetli vaktinizi ayırdığınız için çok teşekkür ederiz. Dilerseniz canlı yayınımızın tekrarını Medical Point Gaziantep Hastanesi YouTube kanalımızdan da izleyebilirsiniz. Haftaya Perşembe tekrar görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın, iyi akşamlar dileriz.